Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere sayma konusunu anlatmak istiyorum. Farklı soru tipleri, farklı başlıklar altında. Evet, önce pantolon gömlek diyoruz. beş kot, üç keten pantolonu olan Ali kaç farklı seçim yapabilir? Evet, sonuçta bir tane pantolon giyecek. Elinde kaç tane seçenek var? beş tane kot, üç tane keten olmak üzere sekiz tane seçenek var. Yani sekiz taneden birisini e, giyecek arkadaşlar. Burada toplama yöntemi kullandık. Şimdi beş pantolonu üç gömleği olan Ayşe kaç farklı şekilde giyinebilir? Bakın pantolonlardan bir tane giyecek, gömleklerden bir tane. Şimdi birinci pantolon için şöyle çizelim mi? Şunlar şöyle pantolon olsun isterseniz. Şunlar da şöyle gömlek olsun. Şimdi bakın bu pantolonu seçti diyelim. Buna karşılık üç tane gömlek giyebilir. Bu pantolonu seçti. Buna karşılık üç gömlek. Yani her bir pantolona karşı üç tane gömlek seçme şansı var. Bu durumda beş çarpı üç diyoruz. Çarpma yöntemiyle sayma yapıyoruz. beş çarpı üç on beş. on beş farklı şekilde giyinebilir. Evet, devam edelim bakalım. Farklı yol soruları. Evet. A'dan B'ye üç farklı yol, B'den C'ye de beş farklı yol var. Buna göre A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? Az önceki mantıktan gidiyoruz. Şimdi bu yolu seçtik, buna karşılık beş. Bunu seçtik, buna karşılık beş. Bunu seçtik, buna karşılık beş. O zaman üç çarpı beş eşittir on beş farklı şekilde gidilebilir. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidip dönülebilir? Bakın arkadaşlar, gidişte on beş yol var. Dönüşte de on beş yol var. on beş çarpı on beş eşittir iki yüz yirmi beş farklı şekilde gidip dönülebilir. Şimdi bir sonraki sorumuz şöyle. Kullanılan herhangi bir yol kullanılmamak şartıyla kaç farklı şekilde A'dan C'ye gidip dönülebilir? Gidişte on beş tane yol vardı. Dönüşte bakın mesela şunu kullanmayalım. Burada da bunu kullanmayalım. dört C'den B'ye, B'den A'ya da iki. iki çarpı dört eşittir sekiz. Yani on beş çarpı sekiz farklı şekilde gidip dönülebilir. Ee, yollardan herhangi biri tekrar kullanılmamak şartıyla. on beş çarpı sekiz kaç yapar? yüz yirmi yapar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik mektup posta kutusu sorularına. üç mektup beş posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Yine şöyle şunlar mektuplarımız olsun. Bakın. Tamam mı? Şöyle zarfa konmuş mektuplar. Şunlar da şöyle posta kutuları olsun. Böyle zarfa atacağımız kısımlar. Hani postanede orada olur. Şöyle şuralarından içine e, atacağız mektupları. Şimdi arkadaşlar bakın birinci mektubu aldım.
Kaç yere atabilirim? Kaç posta kutusuna? beş. Bunu attık. Şimdi bunu aldık elimize. Kaç tane yere atabilirim? Yine beş. Üçüncü mektubu aldık. Kaç tane yere atabilirim? Yine beş. Yani beş üzeri üçten yüz yirmi beş farklı şekilde bu mektupları posta kutularına atabiliriz. Şimdi ikinci sorumuz. Herhangi bir posta kutusuna en fazla bir tane mektup atmak şartıyla üç mektup beş posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? En fazla bir, yani birden fazla atmayacağız. Boş da bırakabiliriz bazılarını. O zaman yine birinci mektubu aldık. Kaç seçeneğimiz var? beş. İkinci mektubu aldık. Kaç seçeneğimiz var? Artık kutulardan birisini biz attık. Diyelim ki bunu attık rastgele, fark etmez. Elimizde dört tane seçenek kaldı. Ee, üçüncü mektubu aldık. Diyelim ki hani ikinci mektubu şöyle şuraya attık diyelim. Kaç tane seçenek kaldı elimizde? üç. beş çarpı dört yirmi. yirmi çarpı üç eşittir altmış. altmış farklı şekilde atabiliriz arkadaşlar. Evet. Nasıl gidiyor? Bakın çok özet bir şekilde farklı soru tipleri hazırladım sizler için. Ee, umarım güzel gidiyordur. Şimdi geldik hediyeleşme sorularına. on kişilik bir sınıfta herkes birbirine hediye alırsa kaç hediyeleşme olur? Şimdi diyelim ki arkadaşlar sınıfta n kişi olsun. Herkes kaç kişiye hediye almış olacak? Yani bir kişi kendine hediye almayacak. Kendisi hariç kişileri hediye alacak. Yani n kişi kendisi hariç n eksi bir kişiye hediye alacak. Yani toplam hediyeleşme sayısı n çarpı n eksi bir formülünden bulunur. Buradaki n kişi sayısı. O zaman yerine yazdığımızda on çarpı dokuz eşittir doksan tane hediyeleşme olur. on kişilik bir sınıfta. Şimdi bir sınıfta herkes birbirine hediye almıştır. Tersten soracağız. Ve toplam iki yüz kırk hediyeleşme olmuştur. Buna göre bu sınıfta kaç kişi vardır? Yani n'i sordu bize. N kişi, herkes n eksi bir kişiye hediye alıyor. Toplam hediyeleşme sayısı n çarpı n eksi bir. Bunu verdi bize iki yüz kırk. Şimdi buradan n'i nasıl bulacağız? Arkadaşlar bu parantezi içeriye dağıtıp n kareye falan geçmeyeceğiz. Bunlar ardışık, e, sayılar. Çarpımları iki yüz kırk. Yani aralarında bir fark var. O zaman ben karesel sayılardan gideceğim. Yani eşit sayılar olsaydı. Şimdi kaçın karesi iki yüz kırka eşit? on beşin karesi. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. O zaman iki yüz yirmi beşten de fazla olduğuna göre on altı çarpı on beş olmalı. Şöyle bir kenarda köşede çarptığımızda on altı çarpı on beşin iki yüz kırk olduğunu görüyoruz. Evet, iki yüz kırk. O zaman sınıfta kaç kişi varmış arkadaşlar? on altı kişi varmış sınıfta. Tamam mı? Hediyeleşme soruları da böyle. Devam ediyoruz bakın. Geldik tokalaşma sorularına.
on iki kişinin katıldığı toplantıda herkes birbiriyle tokalaşmıştır. Buna göre kaç tokalaşma olmuştur? Şimdi yine diyelim ki n kişi olsun, formül yazalım. N kişi. Herkes yani şöyle kendisiyle tokalaşmayacağına göre kaç kişiyle tokalaşacak? N eksi bir kişiyle tokalaşacak. Ama şimdi arkadaşlar bakın, şu vatandaşla şu vatandaş, şimdi bu bununla tokalaştığında bu da bununla tokalaşmış oluyor değil mi? Evet. O yüzden ikiye bölüyoruz burada. ikiye bölüyoruz. Ee, on iki kişi ise on iki çarpı on bir bölü iki. on iki ikiye böldük altı. altı çarpı on birden altmış altı tokalaşma olur. Evet. Anlaştık mı? Şimdi bu sefer tersten sorduk. yüz doksan tokalaşma olduğuna göre dedik. Yani n çarpı n eksi bir bölü iki eşittir yüz doksan. Buradan n'i bulacağız. Önce ikiyi diğer tarafa atıyoruz. Yani ne geliyor? N çarpı n eksi bir eşittir üç yüz seksen geliyor arkadaşlar. Yine karesel sayılardan düşünelim. üç yüz seksene kaçın karesi bizi yaklaştırır? yirmi çarpı yirmi kaç? dört yüz. Ama burası dört yüzden az. O zaman ne olması lazım? yirmi çarpı on dokuz. Süper. Görüyorsunuz yirmi çarpı on dokuz eşittir üç yüz seksen. O zaman bu toplantıda kaç kişi varmış arkadaşlar? yirmi kişi varmış bu toplantıda. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet, evet. Güzel güzel gidiyoruz. Bakın farklı soru tiplerine devam ediyoruz. Bu sefer her gün farklı gömlek sorusu. altı tane gömleği olan Arda hafta içi beş günde bir önceki gün giydiği gömleği tekrar giymemek şartıyla beş günde kaç farklı şekilde giyinebilir? beş gün için arkadaşlar şöyle beş tane çizgi çekelim. Birinci gün altı gömleğinden herhangi birisini giyebilir. İkinci gün burada giydiğini giymeyecek. O zaman beş seçeneği var elinde. Üçüncü gün burada giydiğini giymeyecek. dörde düşüyor demiyoruz. Çünkü ilk gün giydiği gömleği tekrar burada giyebilir. O zaman beş. Burada da yine aynı mantıkla bir gün azalttım dört. Bir önceki gün e, giydiğini giyebilir. Tekrardan beş, beş şeklinde gittik. Evet. Bu kadar farklı e, şekilde, yani bütün hafta boyunca kaç farklı şekilde giyinebilir e, diye düşündük. beşin beş üzeri dört, altı çarpı beş üzeri dört. altı çarpı beş üzeri dört kaç? altı yüz yirmi beş. O zaman altı yüz yirmi beş ile altıyı çarpalım arkadaşlar. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere iki on iki, üç daha on beş, elde var bir. altı kere altı otuz altı, bir de elde vardı otuz yedi. üç bin yedi yüz elli. Şimdi buraya bir ekleme yapayım.
Ee, diyelim ki on soruluk bir e, test hazırladık ve her soru beş şıklı. beş şıklı. Tamam mı? Şimdi ard arda gelen iki şık aynısı olmayacak. Ard arda gelen iki şık birbirinin aynısı olmayacak. Bu durumda arkadaşlar kaç farklı şekilde cevap anahtarı oluşturabiliriz? Bakın güzel bir soru oldu. Kaç farklı şekilde? Şimdi birinci sorunun cevabı için beş tane seçeneğimiz var. beş. İkinci için şimdi birinci soru neyse ikinci soru o olamaz. O zaman dört tane seçenek kaldı. Çarpı. Şimdi burada olanı burada kullanamam. Ama en başta kullandığımı tekrar burada kullanabilirim. Yani burası da dört. Şimdi böyle hepsini yazmamıza gerek yok. on tane soruydu. O zaman kaç tane dokuzu çarpacağım? dokuz tane dördü çarpacağım. Bu da ne olacak? beş çarpı dört üzeri dokuz olacak. Üslü sayı sorusu şeklinde tabii ki bunu hesaplamayacağız. Belki bakacağız şıklarda bu yok. O zaman e, dördü iki üzeri iki diye yazarım değil mi? Üzeri dokuz eşittir beş çarpı iki üzeri on sekiz. Oo, bayağı bayağı farklı şekilde cevap anahtarı oluşturabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik kaç sayı yazılabilir sorularına. Bizim elimizde bir A kümesi olsun. Evet, süslü parantez çizdik. bir, iki, dört, beş, yedi, dokuz elemanlarından oluşsun kümemiz. Biz bu kümeden e, elemanlar seçerek üç basamaklı kaç doğal sayı yazabiliriz? üç basamaklı dediği için bir, iki, üç tane çizgi çektik. Rakamları farklı demediği için arkadaşlar aynı elemanı ben tekrar tekrar kullanabilirim. Mesela dört yüz kırk dört yazabilirim veya beş yüz elli bir. O zaman yüzler basamağına kaç rakamım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı taneden birisi gelebilir. Buraya da altı, buraya da altı. Ee, nedir? altı üzeri üç. altı üzeri üç nedir? otuz altı çarpı altıdan altı kere altı otuz altı elde var üç. altı kere üç on sekiz. on sekiz üç daha yirmi bir. iki yüz on altı e, farklı üç basamaklı doğal sayı oluşturabilirim. Şimdi rakamları farklı dedi. Yine üç tane çizgi çektik. Burası için altı seçeneğim var. Birini kullandım. Buraya beş kaldı. Birini kullandım. Buraya dört kaldı. Evet, dört kere beş yirmi. altı çarpı yirmi yüz yirmi. Kaç çift doğal sayı yazılabilir? Bakın yine üç tane çizgi çektik. Çift olması için birler basamağının çift olması lazım. Yani birler basamağına ya iki gelecek ya dört. Kaç seçeneğim var? iki. Ee, sonra buralar için herhangi bir durum söz konusu değil. Yani altı, altı diye gittik. altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı iki yetmiş iki. yetmiş iki tane üç basamaklı çift doğal sayı yazabilirmişiz. Şimdi rakamları farklı kaç çift doğal sayı yazılabilir dedi arkadaşlar. Yine birler basamağına ya iki gelecek ya dört.
iki tane seçeneğim var. Bakın altı rakamdan birisini buraya kullandım. Buraya beş kaldı. Birini de burada kullandım. Buraya da da dört kaldı. beş çarpı iki on. on çarpı dört eşittir kırk. Bu sorumuzun cevabı da kırkmış arkadaşlar. Evet. Bütün bir konuyu hızlı bir şekilde farklı soru tipleriyle sizler için e, özetlemiş oldum. Umarım çok faydalı olur. Yazılılarınızda bu sene e, katkı sağlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.